Alabalık tutmak hem keyif verici bir hobi hem de doğayla iç içe bir deneyim sunan bir aktivitedir. Alabalıklar genellikle yüksek rakımlı, serin suların bulunduğu derelerde daha sık bulunur. Seslere oldukça duyarlıdır ve çevrelerindeki potansiyel tehlikeleri hızla algılarlar. Alabalık tutmak istiyorsanız sabırlı olmanız gerektiğini unutmamalısınız. Akşam ve sabahın erken saatleri alabalıkların yemlere daha fazla ilgi gösterdiği zamanlardır. Bu nedenle bu saatleri tercih etmek avlanma şansını artırabilir. Sıcak ve güneşli günlerde alabalıklar genellikle suyun derin ve gölgeli bölgelerinde saklanır. Bu durumda kendinizi iyi bir şekilde gizleyerek sessizce hareket etmek başarılı bir av için önemli bir stratejidir. Eğer hava koşulları uygunsa alabalık tutmak için yem derin bölgelere çekilmelidir. Akarsulardaki akıntılı bölgeler alabalıkların sıklıkla kayaların ve taşların arasına saklanmasını sağlar. Bu doğal saklanma yerlerini bilmek ve balıkları bulmak için dikkatlice gözlem yapmak, alabalık özelliklerini bilmek tutma deneyiminizi daha verimli kılabilir. Alabalık avında doğru takım seçimi başarı şansını artırmak adına kritik bir faktördür. Hafif ve hassas bir olta ile uyumlu bir makara, alabalıkların duyarlı doğasına daha iyi uyum sağlar. Misina tercihinde ince çaplı ve dayanıklı seçeneklere yönelmek, alabalıkların dikkatini çekmeden avlanmanızı kolaylaştırır. Suni yemler konusunda küçük spinnerlar, jerkbaitler veya balık formundaki yapay yemler genellikle alabalıkların ilgisini çeker. Alabalıkları avlamak sabır ve konsantrasyon gerektirir. Doğal alabalık yemi ya da döner kaşıklarla yem işlemi yapılabilir. Göl ve nehirdeki alabalık türleri döner kaşıklar, maket yemler, silikon yemleri, kesme kaşıklar, spin kaşıklar, jig yemler ile avlanabilir. Yem ve ağırlık seçimi, avlanacak alabalığın yaşam alanının büyüklüğüne ve derinliğine bağlı olarak değişir. Uzak mesafe atışları yapmak isterseniz buna yönelik ekipman tercihi edebileceğiniz gibi bazı sularda da yemin daha çabuk batması için daha ağır yemler tercih edebilirsiniz. 1-2 numaralı döner kaşıklar 20 cm kadar olan balıklar için, 1-3 numaralı döner kaşıklar 20-30 cm olan balıklar ve 3-5 numaralı döner kaşıklar ise 20 cm, 30 cm ve daha uzun olan balıklar için kullanılır. Kaşıklar, göllerde ve debisi yüksek akarsularda kullanıma uygun olan yemlerdir. Debisi düşük sularda sesi ve görüntüsü ile alabalıkların korkup kaçmasına neden olabilirler.